Evet, arabamızı yarım kontak yapıyoruz. İ20 manuel araç, araç içi tanıtımına geçiyoruz. Arabamız yarım kontaktayken, yani çalıştırmadığımız zaman ekranda neler gözüküyor? El freninin çekili olduğunu, kemerin takılmadığını, araba çalıştığı zaman bunların sönmesi lazım. Eğer araba çalışırken artı eksi kutubu görürseniz aküde arıza olduğunu, yağın eksildiğini ve motor arızası olduğunu belirtiyorlar. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz çalıştığı için arabadaki diğer arıza gösterge panelleri söndü. Arabamızda sıkıntı yok. 0 ile 1 olan arabanın yakıt deposunu, arabanın devir göstergesini, arabanın hız göstergesi, 50 ile 130 olan da arabanın hararet göstergesini gösteriyor. Kalorifer sistemlerimizi soğuk sıcak, normal evdeki kombi sistem gibi AC'ye basarsanız soğuk havalarda bu derecesini arttırırsanız şu anda klima devreye girdi. Sıcaklığı ya da soğukluğu hangi yöne verecekseniz yön ayar düğmelerimiz, kombimizin derecesi ya da klimamızın derecesi. Arka cam buhar yaptığı zaman buradaki düğmenin ortasına basıyoruz ve sarı bir ışık yandı. Bu da arkadaki camın buharını alıyor. Rezistans diyoruz. Arka cam rezistansı, ön cam rezistansını da yön ayar düğmelerin içine koymuşlar. Arabamız 5 ileri 1 geri, toplamda 6 vites. Burada gösteriyor. Arabamızda kaç fren var diye bir soru gelecek. Arabamızda 2 fren var. Bir el frenimiz, bir de bastığımız ayak frenimiz. Araç içi aydınlatmamız burada. Aynaları buradan ayarlıyoruz. Left ve right çizgilerle. Başka da sileceklerimizi ve farlarımıza geçeceğiz şimdi.
Önce farlardan başlayalım hocam.
Tamam, şimdi arabamız şu anda sıfırda. Bir kademe çevirirsek otomatik. Bir daha çevirirsek park lambaları. Bir daha çevirirsek üstteki yeşil yandı. Kısa farlar, şehir içi akşamları kullanıyoruz. Uzun farlar için de bu kolu ileri doğru itip bıraktığımız zaman üst taraf mavi oldu.
Bir daha gösterir misin hocam?
Çektik bıraktık. Yeşil. Uzuna geçmek için muhakkak elimizin dibinden tutuyoruz, başını çevirmeden. Şu şekil itip bırakıyoruz. Ekran ne oldu? Yeşilden maviye geçti. Şehirler arası yollarda kullanacağımız uzun farlarımız şu anda yanıyor. Farlarımızı daha sonra sıfıra gidip kapatabiliyoruz. Sileceklerimize geçiyoruz. Tek parmakla bir kademe kaldırınca 5 saniyede bir çalışıyor. Hafif yağmurda. Bir kademe daha kaldırınca orta ayar. Bir kademe daha kaldırınca daha hızlı bir şekilde çalışıyor. Kapatmak için de direkt aşağıya çekip bırakıyoruz. Arka silecek için Bir kademe çeviriyoruz. Şuradan tutabiliriz. Bir kademe daha çevirirsek ikinci kademe zaten arkadan da görüyoruz.
Tam görünüyor. Evet.
Arka sileceklerimiz çalışıyor. Ön cama su sıkmak istiyorsak kolu kendimize çekiyoruz. Şu şekil sıkıyor. Arka camı sıkmak istiyoruz da itiyoruz. Arka sileceğimizi de bu şekilde çalıştırıyoruz ama mantığının bu şekilde olduğunu biliyoruz.
Arka cam gözükmüyor ama öğrendik.
Burası radyo ve kalorifer sistemleri. Onlar zaten sorulmuyor. i20'nin araç içi tanıtımı bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam.